Hemen kendimize bir tane terminal açalım. Terminalimizi güzelce büyütelim ve en sık kullandığımız komutlardan bazılarıyla başlayalım. İlk olarak bilmemiz gereken komut C D komutu. C D'nin açılımı Change Directory, yani dizin değiştir. Biz şu anda bu dizindeyiz. Bu dizinin anlamı nedir? Bu dizin kendi home directory'miz. Ancak biz root kullanıcısıyız. Ve az önce gördüğümüz kadarıyla home dizininin altında herhangi bir şekilde root diye bir kullanıcı yoktu. Bunun sebebi root kullanıcısının normal kullanıcılarla aynı ortamda bulunmayışından kaynaklanıyor. Yani L S home dediğimizde sadece Kali'yi görürken P W D dediğimizde slash root'u görüyoruz. Evet, bir basit komutun nasıl kullanıldığından bahsederken bile iki tane daha basit komut kullandın. Hemen bunların açılımlarına gelelim. P W D dediğimiz komut print working directory, yani bulunduğum dizini yazdır. Biz şu anda şu şekilde gösterilen dizindeyiz ve bu dizin aslında root diziniymiş. Burada L S diye bir komutumuz var. L S komutu ise list kısaltılmış hali, birinci ve üçüncü harflerini aldık. L S komutu bulunduğumuz dizindeki dosyaları görmemizi sağlar. Mesela biz şu an root dizinindeyiz ve L S diyorum. Root dizininin içerisinde bulunan desktop, documents, download, music gibi default olarak bulunan bütün dizinleri gördük. Size çok güzel bir trick vereceğim. Mesela L S diyelim. L S komutunun ne işe yaradığını bilmiyorsak what is diyeceğiz. What is? İngilizce anlamı nedir? Hani ne bu? Hemen sizden L S komutunun ne işe yaradığını görmenizi istiyorum. Kullanacağınız komut what is L S. What is L S komutunu çalıştırdığınızda L S'in ne olduğunu size söyleyecek. What is L S diyelim. Çıktı olarak bize verdiği şey list directory contents. Peki o zaman what is P W D diyelim. P W D ne işe yarıyor? Nedir? Orada da bize aynı şekilde print name of the current working directory diyor. Çalıştığın yerin directory'nin ismini sana söylüyor. Hemen sizden yazmanızı istediğim komut what is C D. C D ne işe yarar? Aa, bak bu sefer C D komutunu bulmadı. Demek ki sistem üzerinde her komutu bize vermeyebiliyor. C D komutu dediğim gibi change directory komutu. Mesela C D diyelim. Az önce L S kullanarak listelediğimiz dizinlerden bir tanesine girelim. Mesela C D desktop diyelim. Enter diyelim. Change directory desktop dediğimiz zaman artık buradaki root dizininden Desktop'a geçmiş olduk. Hemen kontrol edelim. P W D diyelim. Enter diyelim. Root slash desktop'ın içerisindeyiz. Listeleyelim. Desktop'ın içerisinde herhangi bir dizinimiz mevcut değil. Biz buraya bir tane text dosyası oluşturalım. Bunu yapabileceğimiz birçok yol var. C T R L L ile ekranımızı temizleyelim. Buraya touch yazalım. Peki bu touch komutu ne işe yarıyor? Hemen what is touch diyelim. Touch komutunun sistem üzerindeki açıklaması bir dosyanın timestamp'ini, yani en son düzenlenme saatini değiştirir diyor. Ancak ya sistem üzerinde timestamp'ini değiştirmek istediğimiz bir dosya yoksa ne yapacak? Mesela sixpon nokta T X T diye bir dosyamız olsaydı. Şu anda bunun altında sixpon nokta T X T diye bir dosyamız var mı? L S hayır, yok. Touch diyorum. sixpon nokta T X T diyorum. Enter. L S diyelim. Bir adet sixpon nokta T X T dosyamız mevcut. Yani touch kullanarak bir dosyanın son düzenlenme tarihini değiştirebiliyoruz. Eğer değiştireceğimiz dosyanın adında bir dosya yoksa, yani şu anda görmüş olduğumuz L S dediğimiz zaman herhangi bir çıktı almadık fakat olmayan bir klasörün ismini yazdığımız zaman direkt olarak burada o dosyayı oluşturduğunu görüyoruz. Peki bu dosyanın içerisinde ne var? Nasıl oluşturduk? Biz bu text dosyasını nasıl okuyacağız? Bunun için de cat adında bir komutumuz var. Cat deyip, deyip enter'a bastığımızda herhangi bir şey olmadığını göreceksiniz. Ancak şu an A A I D dedim, A S D dedim. Ne oldu? Terminal bozuldu. Neden böyle bir şey oldu? Biz buradan nasıl çıkacağız? Kontrol C, C T R L C tuşuna bastığımız zaman bu şekilde komutları durdurabiliyoruz. L S dedik, sixpon nokta T X T, cat dedik, sixpon nokta T X T. Hemen sixpon nokta T X T'yi okuyalım. Fakat bize herhangi bir çıktı vermedi. Çünkü touch komutu adından da anlayabileceğimiz üzere yalnızca dokun. İçerisine bir şey kaydetmedi. Yalnızca timestamp'ini değiştirmek için bir dosyaya gitti ve burada böyle bir dosyanın olmadığını fark etti ve böyle bir dosya oluşturdu. Şimdi L S komutunun alternatif bir kullanımını göstereceğim sizlere. L S, L S L A dediğimiz zaman çok daha farklı bir çıktıyla karşılaştık. Burada ilk olarak D V R X tarzı bir şeyler gördük. Daha sonrasında burada iki defa root yazısını gördük. Böyle değişik sayılar falan var. Burada böyle Ağustos'un otuzu diyor, böyle hani ne zaman değiştirilmiş, sanki böyle değişim tarihine benzeyen. Ki evet, bu bizim dosyalarımızın son açılma Son açılma demeyelim de hani düzenleme diyelim. Düzenlenme tarihi diyelim. Mesela biz buraya touch sixpon nokta T X T'yi tekrar çalıştıralım. L S L A diyelim. Bakın burada on otuz beş, burada on yirmi sekizde, burada on otuz beş oldu. İçerisine herhangi bir şey eklemedi. Tekrardan cat sixpon nokta T X T dediğimizde sixpon nokta T X T'nin içi hala daha boş. Buradaki D V R X muhabbetlerine, bunlar dosyalarımızın yetkileri. Bunları yetkiler kısmında direkt olarak detaylı bir şekilde göreceğiz. Buradaki rootlar, dosya kime ait ve dosya hangi gruba ait? Burası kişi, burası grup. Hangi grup buraya erişebilir? Hangi kişinin dosyası bu? Burası dosya boyutlarıyla alakalı bir kısım. Burada sıfır yazmış olması, yani sıfır byte. Bunun içerisinde herhangi bir içerik yok manasına geliyor.